ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Türkmen mücadeleci dava adamı ve Kardeşlik Ocağı eski yönetim kurulu üyesi Maruf Hüseyin Rıza sevenleri tarafından yad edildi. Geçtiğimiz hafta vefat eden Rıza için Türkmen Karar Partisi'nde mevlid töreni düzenlendi.
Çekersin türlü elem, dermanla dost olursun.
Türkmen Karar Partisi Başkanı Kerim Zeynel, Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmen yetkililer ve vatandaşlar hazır bulundu. Mevlid töreninde merhumun Türkmen davası için verdiği mücadeleden söz edildi. Aynı zamanda Türkmen ilahiyatçılar tarafından mevlid okutuldu.
El el üstte çekersin ahu hasret.
Türkmen Karar Partisi Başkanı Kerim Zeynel, merhum Maruf Hüseyin Rıza'nın Türkmen mücadelesindeki rolünden söz etti.
Taban bizim ustad Asli Akid Mühendis Maruf Rıza Hüseyin Rıza bunun vefatı münasebetiyle biz bunu yaptık. Bu bu merdiveni yaptık inşallah. Bu adam hendese bitirdi. Hendeseden milek askeri üzerine. Ondan sonra zabit oldu. Ondan sonra ulaştı. Akid Amide kimin ulaştı. Ondan sonra taban bunun bir zuruf geldi üzerine. Zayim Abdullah'ını şeyden de idamdan sonra bunu çıkarttılar. Çıkartandalar ondan sonra başladı. Günde çəkəlirlər əminə, o yana, bu yana. Çok cefa gördü. Ondan iki bin üçten sonra özü geldi Nədir'in başında oturdu. Çok yardımlaştı. Bu işlere baktı. Milli güvenlik kuvvetliydi, özü milliyetçiydi, çok severdi. Milletini çok severdi. Çok haz ederdi hizmet etsin.